Merhaba arkadaşlar, ben Abdülselam. Bugün karşınızda çok mükemmel bir video, bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne oynuyoruz söyleyeyim. Bugün Robberybob oynuyoruz. Yani efsanevi hırsız. Ve arkadaşlar ben bu oyunu eskiden oynamıştım birkaç ay önce, sonra bıraktım. Şimdi geri döndüm. Ben birazcık oynadım zaten. Kaldığım yerden devam edeceğim. Kusura bakmayın ama <laughs> zaten oynadım yani. Devamını burada oynayayım zaten. Zaten eski bir oyun, hepiniz biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Ve başlamadan önce alttan like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunları yaparsanız iki üç haftada altı yüz aboneye ulaşırsak San Andreas bir de kutu açılışı yapacağız. Bir de like'larınız doksan, yüz, yüz elli, iki yüzü bulması gerekiyor. O yüzden arkadaşlarınızla da paylaşın bu videoyu. Her videoyu da hatta öyle daha hızlı altı yüz abone oluruz ve daha hızlı bir şekilde San Andreas ve kutu açılışı yaparız yani. Evet arkadaşlar, devam, başlayalım şimdilik. Evet. Kaldığım yer bu galiba. Tabii ses yükselteyim. Evet arkadaşlar. Ee, ne yapacağım? Şuraya gireceğim. Bir baba var orada. Gireyim şuraya. Kapat şu ışığı. Aha. Aha yakalanacağım. Oo, çok zor. Az daha yakalanıyordum. Az daha. Ufak. Çok az kalmıştı. Yakalanmıştım. Yani nasıl kurtuldum hiç bilmiyorum. Ses de yükseldi ya. Al şunu. Kaç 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 kaç. Kaç. İşte bu. İşte bu, hadi devam. Bitti. Bitti birinci level. Bitti. Bu, bu üçüncü level chapter. Yani level. Ama altıncı bölüm. Yani evet. Full zaten arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi. Evet yedinci bölüm. Ya reklam mı ya şimdilik?
Bu kış Flo'nun bir alana bir bedava kampanyasıyla içiniz ısınacak.
Reklam arkadaşlar. Kusura bakmayın ama reklam çıktı.
Yüzlerce marka ve
Evet. Flu. Ya bana ne? Ne yapayım? Ayakkabımız mı yok ya? Tövbe tövbe. Evet. Devam. Hmm. Yani bu bölüm ne kadar zorsa artık. Beni vallahi gıcık etti bunlara ya. Ya niye bu kadar gıcıksınız ya? Evet gelsin o.
Bitsin. Bitti zaten, evet. Şimdi böyle yakalanacağız da. Hadi kaç. İşte bu. Nereye dönüyor bu? Tamam, her şey her şeyi halledeceğim. Bitti bu iş. Hadi dön. Evet, işte bu. İşte bu. Dönsün de o. Hızlı davranayım. Evet. Hadi sen de. Hadi hadi. Hadi sene. İlerle. Şimdi beklemeyeceğim şu anda çünkü. Kaçabilirler. Hadi kaç kaç. Beni görecek. Ha görecek. Ha kaç. Kaç kaç. Beni görmeden önce. Evet arkadaşlar. İkinci bölüm. Perfect. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bu oyunu da severseniz like'larınızla abonelerinizle gösteriniz.
Bu kış Filo'nun bir alana bir bedava kampanyasıyla içiniz ısınacak.
Bir de ee, bu şekilde sevdiğinizi anlarım ve daha çok video paylaşırım bu oyundan.
Yüzlerce marka ve binler.
Evet arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Evet. Hadi bakalım. Ne ya? Burası neresi? Tövbe tövbe ya. Heh, kaç şöyle şimdi. Şimdi beni hırsız olduğumu anlamayamazlar. Niye yaptım? He, anladım. Anladım. İyi anladım. Bir şey söyleyeceğim. Bu dönmüyor mu? Bu dönüyor. Dur bir. Hızlı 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 hızlı. Şimdi daha hızlı. Hızlı davranmam gerekiyor. Yakalanmayayım diye. Yoksa yakalanırım vallahi. Durun bir, bu geri gelsin bir. Evet. Ya ben nasıl duymuyorum oğlum? Nasıl duymuyor bu beni? Hiç bilmiyorum. Evet. Güzel. Hı. Şimdi. Uy, iyi para geliyor ha.
Şu anda bana çok iyi para geliyor. Geliyor. O fosil mi ya? Dinozor. Da ölmüş. Allah. Bitmiş vallahi. Bitti bitti. Dinozorla bitmiş. Ki bu gerçekten ölmüş bitmiş yani. Evet arkadaşlar. Devam. dokuzuncu bölüm.
Bu kış Filo'nun bir alana bir bedava kampanyasıyla içiniz ısınacak. Yüzlerce marka ve binlerce...
Evet. Reklam. Her her bölümü bitirdiğimde aynı reklam ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, yani video biraz fazla reklam çıktı. Ama ne yapalım yani. Öyle oldu. Yakalandım. Aa! Yakalanacağımı anladım zaten direkt. Ben şimdi yakalanmam. Uuu! Az daha yakalanıyordum ama. Ya bu bölüm nasıl bir bölüm? Böyle kamera. Ne yapacağım? Aa, yakalanacağım ya. Neresi? Ne yapacağım? Kamera görmez mi? Hadi be, görmüş müydü? Evet. İşte bu ya. Oo. Zor ya. Zor değil de o kadar. Ama zorluyor bazen. Değmedi. Tamam. Burayı da hallettik diyelim. Yakalanacağım. Yakalandım. Ya beni gördü. Aa! Ben bittim. Burada yokum. Orada yokum. Orada ben yokum. Niye beni görüyorsunuz ya? Tövbe tövbe. Ama hızlı. Yakalanacağım, yakalanacağım, yakalanacağım. Her türlü yakalanıyorum. Yakalanıyorum ben. Her türlü ya. Ya bu nasıl bir şans? Dedim ben. Yakalandım ben zaten.
Bu kış Filo'nun bir alana bir bedava kampanyasıyla içiniz ısınacak.
Ya bu ne ya? Bu nasıl bölüm? Tövbe estağfurullah ya.
Yüzlerce marka ve bin...
Böyle bölüm olmaz olsun. Böyle bölüm olmaz olsun. Oha yani. Çok zor. Çok zor. Ya bu bayağı zor ama. Abarttı lan bu. Oyunun yapımcısı. Eski ama zor. Beşinci bölümde oynasam acaba nasıl olacak? Çok zor.
Geliyor mu o? Yakalanacağım diye korktum ya. Vallahi zor. Ya ne? Oğlum ne oluyor ya? Ya oğlum bu nasıl oyun? Tövbe estağfurullah. Oğlum reklam izleyeceğim zaten. Arkadaşlar zaten yani iz, reklam izlemesem reklam izleyeceğim yine. Tekrarlamak için. Yani tekrar etmek istemesem bile yine olmuyor. Yine reklam izlemek istiyorum. Yani o yüzden direkt reklam izleyeceğim ya. En baştan başlayamayacağım. Artık zor ya. Oyun bayağı zor. Bu nasıl bir oyun? Tövbe tövbe. Ya şimdi bu ne? Nasıl reklam? Ya reklam izliyorum. Çıkanlara bak. Boş ver. Hangisi hangisi hangisi? Hangisi? Ya oğlum senin. Ya oğlum niye?
yirmi lirayla birkaç dakikada yetmiş bini nasıl kazanıp sonra karta nasıl çekiyorsunuz?
Yani açık olunca ne oluyor Allah aşkına? Sen açık unutmuşsundur.
Bu eylem planına uyun. İlk önce bu uygulamayı indirin.
Arkadaşlar
İkincisi bir Plinko oyunu bulun. Üçüncüsü yirmi lirayla oynamaya başlayın.
nasıl bir oyun bu ya? Çok zor yapmışlar.
Ne kadar çok top düşerse kazanma şansı o kadar artar.
Sıkıcı oluyor zor olunca. Hep reklam izliyorum bir de.
Bugün yetmiş bin lira kazandım. Dördüncüsü bankadan S M S gelmesini bekleyin ve bakiyenizi kontrol edin.
Bana ne ya? Ne yapayım ya? Boş ver arkadaşlar. Çok bir şey yok. Yani ya reklam izleyeceğiz. Ya da olmayacak. Ya hadi uğraştırma ya. Hadi. Bir daha ne zaman güleceksin? Bitti. Bitirdim arkadaşlar, evet. Evet zordu. O yüzden bayağı reklam izleyeli, izleyerek geçebildim anca. Zaten oyunu zor yapmışlar. Her türlü reklam izleyeceğim yani tek yani en baştan başlasam bile yine reklam izleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Ben cidden çok çok eğlendim ve çok çok keyif aldım. Bunun gibi tarz videolarını istiyorsanız hatta like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da unutmayın. üç haftada yani en fazla iki üç haftada altı yüz aboneye ulaşalım. O zaman kutu açılışı yaparım. Bir de San Andreas'ta oynarım. Evet arkadaşlar. Ama bunun için like atıp abone olmanız gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu da paylaşmayı unutmayın ve bay bay.